Açı, kadını, erkeği, bebeği, çocuğu, ekonomik durumu iyi olanı, kötü olanı, ülkemizin her bir yerinden, batıdan, doğudan, güneydoğudan, İç Anadolu'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Adana'dan, aklınıza gelen her bir bölgeden insanların, hemşerilerimizin, kardeşlerimizin bir arada olduğu bu bayram sofrasında hayalimi gerçekleştirmenin nasıl bir duygu yarattığını içimde, kalbimde sizlere anlatmam mümkün değil. Bu sofraya bizleri birbirimizle buluşturmaya vesile olan başta Ankara Teşkilatımız olmak üzere genel merkezimizdeki arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bir hayalim vardı, bir hayalim vardı. Türkiye'de, Türkiye'deki bu kutuplaşmayı, insanların birbirinin karşısına dikilip manevi değerlerimiz üzerinden kavga ettirilmesini bitirecek bir hayalim vardı. O hayalim de bayram sofrasıydı. Bu bayram sofrasında her bir kişinin temsil edildiği, yani klasik bizim çocukluğumuzdaki, gençliğimizdeki anneanne, babaanne evlerinde kurulan ve genellikle kadınların hazırladığı, hep örnek verdiğim Edirneli gelin, Karslı damat, Diyarbakır'da Diyarbakırlı, Batmanlı, Siirtli gelin ya da damat, kulağı küpeli kuzen, başı kapalı yeğen, işte karşımda oturan kızım gibi saçı maviye boyanmış yeğenlerin bulunduğu, kızların, delikanlıların bulunduğu ve kadınların hazırladığı o sofrada herkesin elinin eşit derecede o yiyeceklere uzandığı bir sofra. Bu hayalim benim Türkiye'ye dair bir hayal. Yani Türkiye'de herkes, Türkiye'yi bir sofra düşünün, Türkiye'yi bir bütün ev düşünün ve Türkiye'deki her bir kişinin, milletimizin her bir ferdinin ne düşünürse düşünsün, hangi siyasi gelenekten olursa olsun, hangi inanca, hangi etnik aidiyete ait olursa olsun, o sofrada güler yüzle, neşeyle ve lezzetle, ağzındaki lezzetiyle var olan o yiyecekleri eşit bir biçimde paylaştığı bir Türkiye hayalimi bugün o ilk adımla bu sofrada buluşturan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şuna, şuna inanın.
Çok az kaldı. Bu, saf, bu sofrayı İYİ Parti olarak biz Türkiye'de kuracağız inşallah. Bu sofraya oturan herkesin, herkesin bugün Türkiye'de olduğu gibi, yani doksan iki puan alıp elenmiş, K P S S'nin mülakatında elenmiş, yanındaki arkadaşı elli sekiz puanlı arkadaşının tayin edildiği bir Türkiye'de, o, o çocukların hayallerini, umutlarını söndüren bir Türkiye'den elindeki nüfus cüzdanıyla ağaya da paşaya da gerek kalmayan, ağanın da paşanın da nüfus cüzdanı olduğu her bir gün bu bayram sofrasına oturmuş neşeyle, hakça o yiyecekleri paylaşan bir Türkiye'ye az kaldı. Bu Türkiye'yi gerçekleştirmek İYİ Parti'nin inşallah eliyle olacak. İyi ki bu, iyi ki bu hareketi başlattık. İyi ki İYİ Parti'yi kurduk. Gözlerinizi kapatın. İYİ Parti kurulmasaydı biz şu anda nasıl bir Türkiye'de yaşıyor olacaktık? Neleri hayal edebilecektik, nelerle ilgili hiç umudumuz olmayacaktı. Partimizi kurmasaydık, kurdurmasaydınız, bu yolculuğu yapmasaydık, yaptırmasaydınız, cesaretinizle dimdik durmasaydınız, bütün engelleri aşağı aşağı bugüne gelmeseydiniz, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerimiz bugün kimler tarafından nasıl yönetiliyor olacaktı? Dolayısıyla İYİ Parti iradenin adı. İYİ Parti ve mensupları cesaretin adı. İYİ Parti ve mensupları inşallah Türkiye'nin iyiliğinin adı olacak. Sizlerle olmaktan, genel başkanınız olmaktan, partimizi birlikte kuruyu, kurup birlikte yürümekten, cesaretinize şahit olmaktan, Allah'a teslimiyetinize şahit olmaktan, bu ülkeye duyduğunuz katıksız sevgiye şahit olmaktan duyduğum mutluluğu, onuru, gururu herkesin huzurunda paylaşmak isterim. Allah seneye de eriştirsin inşallah. Cenab-ı Hak inşallah, inşallah gelecek yıl bu bayram sofrasını Türkiye'nin her bir evinde kurmayı bize nasip etsin inşallah. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin, makbul etsin inşallah. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, bu mübarek günde Türkiye'mizin bayram sofrasında bizimle beraber oldunuz. Sağ olun, var olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.